Hey Applejack, ne yapıyorsun böyle?
Ay. Uzak mesafe tekme antrenmanı yapıyorum Rainbow.
Tekme antrenmanı mı? Ne için?
Çünkü kuzen Braeburn ve Epiloza'daki Apple ailesinin tamamı Buckball turnuvasında Ponyville'i yeneceklerini söylüyorlar.
Hı? Ne dedin? Heh, hiç güleceğim yoktu. Kimse Ponyville'i yenemez. Sana şöyle söyleyeyim, ben tek kanatla arkam dönük bir halde bile Epizola'daki herkesi yenebilirim.
Yani Buckball takımında olacağını mı söylüyorsun?
Elbette, her zaman yanınızdayım. Sadece küçük bir sorun var.
Hı?
Buckball nedir?
Aa.
My little pony, my little pony. My little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Buckball yarışması.
Yani kısaca Buckball çok güzel ve eğlenceli bir oyun. Savunma, hücum, takım çalışması, sürekli hareket, hepsi bu. Çok eğleneceğiz.
Aa, Rainbow Dash, bu oyun hakkında çok şey biliyor gibisin. Bense Buckball'un adını ilk kez duyuyorum doğrusu.
Evet, ben bu işin uzmanı sayılırım.
Hıh, ben söyleyene kadar bu oyunu hiç duymamış bir uzman.
Evet, bu yeni bir oyun. Diğer ponilerden daha fazla şey bildiğime göre ben bir uzman sayılırım.
Bu oyunla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Ama isminden topla ilgili bir şey olduğu anlaşılıyor. Bence çok eğlenceli.
Bu arada kuzenim Braeburn bir kanatlı poniyi bir de tek boynuzlu poniyi Appaloosa takımına transfer etmeyi başarmış. Ve sağda solda sürekli bizim takımı nasıl yeneceklerini söylüyormuş.
Ama bizim takımımız yok ki.
Applejack'le beni sayarsak takımın 3'te 2'si hazır. Tek ihtiyacımız bir tek boynuzlu. Burada da siz devreye giriyorsunuz.
Bizim tek boynuzlu olmadığımızı biliyorlar, öyle değil mi?
Tabii ki. Sen benim takımımda olacaksın. Fluttershy da Applejack'in takımında olacak.
Birbirimize karşı oynayacağız ve kim daha iyi oynarsa takımı ona alacağız. İyice anlaşıldı mı acaba?
Aa, çok iyi çünkü tek boynuzlu kostümümü evde bırakmıştım.
Buckball'un çok eğlenceli bir oyun olduğunu benden duyduğunuz için buradasınız, unutmayın. Bu oyun Apple ailesinde çok tutulsa da çoğunuzun en ufak bilgisi olmadığının farkındayım elbette. O yüzden şimdi size küçük bir tanıtım yapacağız. Hücumda iki yeryüzü polisi olur. Vuruş yapmak için orta sahada buluşurlar. Ve rakibinden önce davranmaya çalışırlar. Ha?
Savunmada bir kanatlı pony olur. Topun kovaya girmesine engel olmaya çalışır ve kendi takımımdaki ponilere pas atar. Pası yakalayıp şut at Pinkie.
Oh, şimdi anladım.
Tek boynuzlular da bu kovaları sahanın dışında dolaştırıp takımları için olabildiğince top yakalamaya çalışacak. Oyunu iyice anladınız mı?
Kelimesi kelimesine.
Ah, bilemedim şimdi. Top da çok hızlı geliyor.
Pekala. Sizler ne yapabiliyorsunuz bir de onu görelim.
Aa, peki ben ne yapacağım?
Top sana doğru geldiğinde yakalayacaksın.
Elinden geleni yapmaya çalış Pinkie. Ben bunu senden daha uzun zamandır oynuyorum çünkü. Güzel şuttu.
Aa, aa, aa. <laughs>
Çok iyiydin Fluttershy.
Hazır ol, sana atıyorum Pinkie.
Hazır ve şut. Sevdim. Bu oyun çok kolaymış.
Aa, <laughs> evet, çok da eğlenceli.
Pinkie Pie böyle şut atmayı nereden öğrendi ki?
Peki ya Fluttershy'ın kuyruğuyla yakalama hareketine ne dersin?
Pekala. Hadi o zaman şimdi sizi de görelim bakalım. Beni üst üste iki kez yeneceğini sakın düşünme.
Aa, hoş geldiniz Sayın Bay Top. Oh.
Eyya!
Kelebekler hemen uzaklaşın buradan yoksa top çarpar.
Hayır. Pekala. Bakalım siz ne yapabiliyorsunuz?
Hayır.
Bu da olmaz.
Hayır.
Mümkün değil.
Olmaz.
Olmaz.
Ve bu da olmaz.
Oh, bu iş düşündüğüm gibi gitmedi.
Evet, hem de hiç.
Bu oyun benim düşündüğümden çok daha eğlenceliymiş.
Bense bu kadar eğlenceli olduğunu anlamıştım. Hop ve güm.
Suyumu taşırım kocaman kovalarda. Suyumu taşırım omuzlarımda sopayla.
Snails, dikkat et.
Hı?
İnanamıyorum.
Top oynarken daha dikkatli olun. Sonra kaybedersiniz.
Bir dakika Snails. Şu kovalardan birini biraz kaldırabilir misin?
Hı? Tabii. Başka ne yapmamı istersiniz?
Topları yakala.
Başka bir arzunuz?
Aa, Snails, sen doğuştan bakbolcusun.
İşte bu iyi oldu. Bizim de tek boynuzlu açığımız vardı.
Applejack ve Rainbow Dash'e katılıp Epiloza ile maç yapar mısın?
Evet, takıma katılabilirim. Şu suları teslim ettikten sonra benim de yapacak işim yoktu zaten.
Çok iyi Snails. Çünkü sen de katılırsan Ponyville Applelosa'yı yenmeye bir adım daha yaklaşmış olacak.
Bugünden itibaren diğer iki oyuncunun kimler olacağı da kesinlik kazanacak.
Ben anlamadım. Rainbow ile sen oynamıyor musunuz?
Evet. Applelosa'yı siz yenmeyeceksiniz de kim yenecek?
<laughs> Siz ikiniz tabii ki.
Yani sizin yerinize geçip Epiloza ile oynamamızı mı istiyorsunuz?
Hı. İnanılır gibi değil. Böyle bir şey söylediğinize kimse inanmaz. Ciddi olun.
Açıklayamayacağım bir şekilde ikiniz de çok iyi oynuyorsunuz. Bu sayede Eplosa'yı yeneceksek takımdaki yerimi ikinizden birine memnuniyetle verebilirim arkadaşlar.
Evet, ben de. Böyle durumlarda Ponyville genellikle bana güvenir. Bu maçta da ben oynayacaktım. Ama sen benim pabucumu dama attın.
Oh, özür dilerim. Ben sadece eğleniyordum.
İşte artık istediğiniz kadar eğlenebilirsiniz. Yeter ki aynı zamanda Braeburn'un takımını da yenin.
Ben eğlenceye bayılırım.
Aslında oyun önce gözümü korkutmuştu ama bir kez başardıktan sonra eğlenmeye başladım.
Hadi o zaman eğlence başlasın artık.
Pekala. Ama Epilosa'yı gerçekten yenmek istiyorsak bu işi çok ciddiye almak zorundayız.
Ciddiye almak mı?
Yani ne kadar ciddi olacağız ki?
Evet, antrenmanları ciddiye alacağız.
Pinkie, sanırım ben biraz gerilmeye başladım.
Unutmayın kızlar. Siz bütün Ponyville halkını temsil edeceksiniz. Ve tabii daha önemlisi bizi de.
O yüzden de yarın Appaloosa'ya hareket edene kadar olabildiğince sıkı antrenman yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Hadi o zaman başlıyoruz. Bakın Snails çoktan ısınmaya başladı bile. Pekala. Maçı kazanmak istiyorsan bu halkaları geçmek zorundasın.
Zorunda mıyım? Ah. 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 Ah.
Buradaki asıl nokta topa hakim olmak.
Ah.
Hazır mısın? Başla! Hadi! Daha hızlı. Sıkı çalışmadığın için Ponyville'in maçı kaybetmesini istemezsin değil mi?
Ah. Ah.
Dinle. Topa hakim olup istediğin her yöne şut atabilmek bu oyunun en önemli unsurudur.
Sen öyle diyorsan.
Böyle devam et. Bir tek ıska bile Apple ailesinin bütün şöhretini lekelemeye yetecektir.
Bir dakika, ne dedin? Ne oldu?
Hadi daha hızlı, daha hızlı,
Hadi devam. Her şut Sweet Apple Acres için, benim için, Dash için ve bütün Ponyville için. Hadi.
Daha hızlı.
Hadi başla.
Hadi dedim.
Hadi devam et.
Kıpırda.
Bu ikisine ne oldu hiç anlamadım.
Ben de anlamadım. Daha önce sahada çok iyiydiler.
Peki tamam. Bugünlük bu kadar yeter.
Ben bu antrenmanda daha iyi olacağımızı sanmıştım.
Belki de biraz dinlenmemiz gerekiyordur.
Belki birazdan daha fazla.
Yarınki maça kadar iyice toparlanmaya bakın, tamam mı? Bütün Ponyville ümidini size bağladı.
Bizimkileri hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum Pinkie. Herkes bize bel bağladı ama bugünkü çalışmadan sonra kendime pek güvenemiyorum.
O kadar da kötü değildik. Belki sen benim göremediğim bir şey görmüşsündür dedim.
Arkadaşlarımız bizim kazanmamızı istiyor ama Buckball'un adını ilk kez duyan bütün kasaba bize nasıl bu kadar güvenebilir?
Haklısın. Bizim oynadığımızı bile bilmeyen bir poniyi nasıl üzebiliriz?
Epiloza'da oynayacağımızı bile bilmiyorlar.
Doğru. Kaygılanmamıza gerek yok. Bu maçla ilgili en ufak bilgisi olan tek bir pony bile yoktur.
Bastır Ponyville! Göster kendini! Şampiyon! Şampiyon! Hey!
Şuraya bakın. Bütün kasaba işi gücü bırakmış bizim maçla ilgileniyor.
Hey!
Kesinlikle siz kazanacaksınız.
Harika!
İyi yolculuklar.
Kazanmadan sakın gelmeyin.
Sakın kazanmadan dönmeyin. Başarılar!
<laughs> Kasabada şöyle bir dolaşıp bizim maçtan söz ettik.
Evet, bütün Ponyville'in sizi canı yürekten desteklediğini bilmenizi istedik.
Ne kadar güzel.
Appaloosa'yı yendikten sonra kasabada sizin için bir geçit töreni yapacaklar. Bu size moral vermiştir.
Vermiş midir?
Elbette Appaloosa'ya gidene kadar Ponyville'in sizi kutlamak için neler yapacağını düşünüp heyecanlanabilirsiniz. Daha ne istiyorsunuz? Eminim Prenses Celestia bile gelip sizi kutlar. Bunlar da sizi havaya sokmayacaksa ne sokar bilmiyorum.
Rainbow'un hava derken neyi kastettiğini bilmiyorum ama oraya gitmek istemediğimden eminim. Ya sen?
Hadi ama artık havaya girmeniz gerekiyor. Hareketlenin.
Gördün mü? Yine söyledi. Bütün poniler böyle istiyor. Girmemizi istiyorlar. Hayır olamaz. İstemiyoruz.
Bakın biz havaya falan girmek, onu hissetmek istemiyoruz. Çünkü orası çok kötü bir yer ve biz de bu oyunu kaybedip herkesi üzeceğiz. Bu yüzden artık oynamak istemiyoruz. İyice anladınız mı?
Sizi rahatlatacaksa ben hala oynayabilirim.
Hiçbir şey anlamadım. İkisi de yetenekli. Ne oldu da şimdi oynamak istemiyorlar?
Belki de hepimizin onlara ümit bağladığını söylediğimiz için kafaları karışmıştır. Ne dersin, olamaz mı?
Ne dedin? Ama bu çok anlamsız. Birilerinin ümit bağladığını bilmek seni hedefe daha çok odaklamaz mı?
Daha hırslandırır ayrıca.
Kazanmak için daha çok çalışmanı sağlar. Ve ama bunların hiçbiri Pinkie ile Fluttershy'a uygun şeyler değil.
Galiba öyle. Kendimizi kazanma hırsını o kadar kaptırdık ki onların içindeki eğlence duygusunu mahvettik.
Aa, peki ama şimdi ne yapacağız?
Pinkie, Fluttershy.
Burada olduğunuzu biliyoruz. Trenin bütün vagonlarına teker teker baktık.
Tekrar baksanız iyi olacak.
Evet, çünkü biz kesinlikle burada değiliz.
Appaloosa ile maç yapmamız için ısrar ederseniz hiçbir zaman da olmayacağız.
Ya da başka bir takımla.
Ah, evet, sizi yarı yolda bıraktık. Ama oynayıp da yenilmektense böyle yapmamız daha iyi.
Appaloosa ile maç yapmak zorunda değilsiniz.
Değil miyiz?
Değilsiniz. Sizin yerinize biz oynayacağız. Yani artık endişelenmenize hiç gerek kalmadı.
Ah, şunu neden baştan söylemediniz?
Ancak biz hiç antrenman yapmadığımız için bu şekilde maça çıkamayız. O yüzden bir kerecik daha oynamanızı istiyoruz.
Bize karşı. Daha önce karma takım yapmıştık ama Dash'le benim ısınmamız gerekiyor. O yüzden şimdi size karşı oynayacağız.
Bizimle antrenman yapmak ne kadar işinize yarar ki? Biliyorsunuz ki ikimiz de çok kötü oynuyoruz.
Hiç dert etmeyin. Biraz çalışıp hareket etsek bize yeterli olur.
Evet, siz elinizden geleni yapın yeter.
Tamam, ben yaparım.
Sanırım ikinizin de epeyce çalışması gerekiyor. Biraz daha çalışmak isterseniz yardımcı olabiliriz.
Evet, bütün gün Buckball oynayabilirim.
Hayır, teşekkür ederim. Karşınızda oynamak bizi yeterince mahcup etti. Böylece ne kadar iyi olduğunuzu göstermemize de gerek kalmadı.
Bir dakika. Nasıl?
Ha, sonunda.
Hiç fena olmadığınızı fark etmişsinizdir değil mi?
Aa evet. Çok tuhaf.
Evet ama daha önce neden o kadar kötüydük peki?
Baskı uygulamak bazı ponileri iyi, bazılarını da kötü etkiler. Hiç düşünmeden size baskı uygulamaya başladık ve ikinizi de strese soktuk.
Sizin daha iyi oynamanızı sağlayan şey eğlence.
Bu oyun sizi eğlendirdikçe çok ama çok daha iyi oynuyorsunuz.
Ama bizi sevenleri üzmemek için maçı mutlaka almamız gerekmez mi?
Evet. Ponyville'de herkes bu maçı kazanmamızı bekliyor. Unutmayın.
Herkes kazanmanızı istiyor biliyorum. Ama bu sizi endişelendiriyorsa hiç düşünmeyin. Yoksa kazanmanın hiçbir değeri kalmaz.
Peki bu endişeden nasıl kurtulacağız biz?
Benim yaptığımı yapın ve hiçbir şey düşünmeyin. Çok ciddiyim. Ben hiçbir şey düşünmem. Hiçbir zaman.
İşe yarayabilir.
Ve Pinkie Pie'in güzel bir sayısıyla daha durum eşitleniyor.
Harikasınız çocuklar.
Braeburn çok iyi oynuyor.
Şuradaki kanatlı pony de kazanabilir miyiz bilmiyorum.
Siz de benim yaptığımı yapın.
Bunu düşünmeyelim yani, öyle mi?
Bunu hiç... Aa evet. Düşünmeyin.
<laughs> İyi vakit geçirdiğiniz sürece kazanıp kaybetmeniz hiç önemli değil.
<laughs> Bence böylesi çok daha eğlenceli.
Ve Pinkie şutunu attı. Ancak topu geri döndü. Braeburn şut fırsatı yakaladı fakat bu sefer de Fluttershy izin vermedi. Bu sayıyı alan maçı kazanacak. Oyun son derece heyecanlı geçiyor. Fluttershy muhteşem kurtarışlar yaparken Braeburn de yılmadan şut olamaz. Pinkie müthiş bir hata kalktı, inanamıyorum.
Yaşasın!
Ve müthiş düdüğü çalıyor. Kazanan takım Ponyville.
Ponyville.
Yaşasın!
Ponyville.
Ponyville! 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 Ponyville!
Her üçünüz de yarışmada büyük sempati topladınız.
Tebrikler kuzen. Hakkını vermeliyim ki Ponyville takımı bu oyunu çok iyi oynadı.
İyi mi oynadı? Bence muhteşemdi. Hatta muhteşemden de öte.
Evet, bunu inkar edemeyiz. Fakat rövanş maçı için çok daha ciddi stratejiler düşünmeliyim.
Bu kadar ciddi düşünmenize gerek yok ki.
Evet, Buckball'u iyi oynamanın sırrını herkes bilir. Hırsı bırak, eğlenmene bak.
Evet, doğru söylüyorsun.
<laughs>